Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugünkü videomda da sizlere otomatik ok atma, kar topu ve ateş topu atma makinesini göstereceğim. İşte malzemeleri burada. Başlayalım. Şu ikisini de koyalım. Sonra bu kablolardan bunların üstünü de koyacağız. Bunu, bunlar genelde unutuluyor. Dispanseri de buraya. Şuraya bir kablo daha. Sonra içinin içine ne koysak atacaktır. Evet, görüyorsunuz. Ateş topu, ok ve kar topu da attı. Hepsi atıyor. Bu ilerledikçe çok uzaklara kadar gidebiliyor. İşte böyle bir şey. Bunun içine T N T de atılabilir ama T N T atırsa onu uzağa atmıyor. O yüzden makine de patlıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.